Ender ya. Ya sen iyice ruh hastası oldun ha. Klinik vaka gibisin. Gözün ayrı oynuyor, ağzın ayrı oynuyor.
O herifi burnumun dibine sokarak ne amaçladın?
Amaç?
Amaç.
Bir şey amaçladığım yok. Ben kimyagerle ortak olmak istedim. Bunu da Dağhan başardı. O yüzden de ortağım oldu.
Teklifi sen mi götürdün, o mu getirdi?
<sighs> Ne fark eder?
Çok şey fark eder.
Biraz açar mısın?
Açayım ablacığım. Eğer teklifi sen götürdüysen sadece beni alt etmek için yaptığını düşüneceğim.
Dağhan getirdiyse?
Eğer Dağhan getirdiyse şirkete sızıp bir şeyler öğrenmek istediğini düşüneceğim.
Ne gibi diye sormayacağım. Bak Ender'cim, ben babasından aferin almaya çalışan bir kızım. Ve bunu da Dağhan sayesinde başardım. Ama sanırım senin biraz sinirlerin bozulmuş. E haklısın tabii. Sonuçta karın hala Dağhan'a aşık. Yıllardır baba kız at binmemiştik.
Çok ihmal ettik birbirimizi.
Asuman hayatımıza girdiğinden beri çok ihmal ettik birbirimizi desek.
Koca kadın oldun, hala çok tepkilisin ona.
Üvey anne sonuçta.
Öyle bir de doğruları yanlışları iyi biliyor diye işine gelmiyor senin.
Siz öyle diyorsanız.
E öyle. Mesela senin bu yaşta genç bir erkekle birlikte olman doğru bir şey mi?
Baba lütfen. Yıllar önceydi, bir hataydı. Kapatalım bu konuyu.
Şu anda da biriyle beraber olduğunu duydum.
Benim mi?
Evet.
Baba ben yıllardır yalnızım.
Emin misin?
Şimdi anladım. Bu yüzden hesaplarıma erişimimi engellediniz. Keşke bana da bir sorsaydınız. Asuman değil mi? Oğlu için böyle bir yalan attı ortaya.
Kapatalım istersen bu sevimsiz konuyu.
Hayır, kapatmak istemiyorum bu konuyu ben baba. Yıllardır Asuman'ın bu tarz oyunlarıyla baş etmek zorunda kaldım. Kadın hala gelmiş.
Kapatalım bu konuyu. Aslında buraya gelmemizin nedeni başka. Ender neden çekti şikayetini geri?
Bilmiyorum. Yani aralarındaki husumet sadece Beril'le ilgili değil. Dağhan'dan ölesiye korkuyor. Gizlediği bir şey var Ender'in.
Ne olabilir?
Dedim ya bilmiyorum. Ama eğer ortaya çıkarsa ailemizin de şirketimizin de itibarı iki paralık olur baba.
Sen de bile bile bu adamı aramıza soktun. Nasıl kardeşine böyle bir şey yapabilirsin?
Ben bir şey yapmadım ki, aralarında böyle bir problem olduğunu bile bilmiyordum.
Şahika, sen benimle dalga mı geçiyorsun? O adamın Beril'in babasının cinayet zanlısı olduğunu biliyordun sen.
Hayır bilmiyordum baba. Siz de takdir edersiniz ki ben yıllardır yurt dışındaydım. Bana da sürpriz oldu.
Sana inanmak istiyorum.
Gönül rahatlığıyla inanabilirsiniz baba. Hem Dağhan aklandı ama aralarındaki husumet hala devam ediyor. Eminim baba, kardeşimin gizlediği bir şeyler var.
O zaman sen bulacaksın onu da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.